İzmir Büyükşehir Belediyesi birimleri son iki ayda da kentin dört bir yanındaki faaliyetlerine devam etti. Neler yaptık? yüzde yüz uzlaşıyla yerinde dönüşüm. Örnekköy Kentsel Dönüşüm Alanı'nda beş yüz altmış bağımsız birimi kapsayan beşinci etabın kura çekimini yaptık. Bu ay kat karşılığı anahtar teslim yapım ihalesine çıkıyoruz. Gaziemir'de ikinci etabın yapımına başlıyoruz. Projelerimiz ödül aldı. Bu yıl on ikincisi düzenlenen Özel Kalem Dergisi Yerel Yönetim Ödülleri'nde kent içi ulaşım, afet yönetimi ve kent ekonomisi kategorilerinde hazırladığımız projeler ödül aldı. Sürüler büyüyor, umutlar artıyor. Üreticilerimizin köyünde doymasını sağlıyor, yoksullukla mücadele ediyoruz. Foça'da ve Beydağ'da yetmiş yedi üreticimize üç yüz iki küçükbaş hayvan dağıttık. Uluslararası Film ve Müzik Festivali coşkusu. İkinci İzmir Uluslararası Film ve Müzik Festivali'nde ünlü yönetmen, oyuncu ve müzisyenleri İzmir'de buluşturduk. Festivalde başarılı sanatçılarımızı ödüllendirdik. Ödemiş'te afetin yaralarını sardık. Dolunun vurduğu Ödemiş'teki mahallelerimizin muhtarlarıyla bir araya geldik. Afette ürünleri zarar gören üreticilere destek verdik. Avrupa'nın en büyük basın buluşması İzmir'de. Uluslararası Basın Merkezi'ni açtık. Avrupa ve Türkiye'den basın meslek örgütü temsilcilerini Uluslararası Yerel Medya Zirvesi'nde bir araya getirdik. Tarihi Hava Gazı Fabrikası'nda İzmir Gazeteciler Cemiyeti İşbirliği ile Uluslararası Basın Merkezi'ni hizmete aldık. Su taşkınlarına önlem. Karaburun Saip, Seferihisar Payamlı Mahallesi, Urla Çeşmealtı, Kemalpaşa ve Menderes mahallelerinde yaptığımız çalışmalarla su taşkınlarının önüne geçiyoruz. Dere yatakları sürekli temizleniyor. Körfez'e akan Bayraklı'daki Manda, Karşıyaka'daki Peynircioğlu ve Ahırkuyu derelerinde kapsamlı temizlik çalışması yaptık. Halk ekmek modeliyle dar gelirli ailelere destek. İzmir Fırıncılar Esnaf Odası işbirliğiyle halkımıza sağlıklı ve ucuz ekmek ulaştırıyoruz. Ocak ayından bu yana yirmi milyon ekmek dağıttık. Satış büfelerinin sayısını yetmiş üçe çıkardık.
Bu model Türkiye'ye umut olacak. Türkiye'de ilk kez depremzedeler için Halk Konut Projesi'ni Dilber Apartmanı'yla başlattık. Deniz turizmini canlandırdık. İzmir'de turizmi geliştiriyor, çeşitlendiriyoruz. Başlattığımız İzmir Midilli seferleri büyük ilgi görüyor. Acil çözüm ekiplerimiz sahada. Acil çözüm ekiplerimizle beş ilçedeki on sekiz mahallenin sorunlarını çözdük. C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun katılımıyla sorunları çözüme kavuşan muhtarlarla bir araya geldik. Eşit işe eşit ücret. Türkiye Belediyeler ve Genel Hizmetler Sendikası arasında beş bin iki yüz kırk sekiz personeli kapsayan toplu iş sözleşmesini imzaladık. İzmir'den Adana'ya enerji bağı. Zamlar ve ekonomik kriz nedeniyle elektrik giderlerinde tasarruf sağlayacak modeli hayata geçirdik. İzetaş şirketimiz, Adana Büyükşehir Belediyesi Su ve Kanalizasyon İdaresi'ne enerji teminine başladı. Körfez ulaşımı güçleniyor. Günübirlik tatilcilere hizmet veren dış körfez seferlerimiz yoğun ilgi görüyor. Seferlere ilk kez Güzelbahçe Foça rotasını dahil ettik. Urla'ya yüz üç milyon liralık yatırım. Urla'ya yol, asfalt, yama ve parke için yüz üç milyon liralık yatırım yapıldı. otuz yedi milyon yedi yüz bin liralık yatırım daha yapacağız. Türkiye'ye örnek olacak protokol. Alevi dernekleriyle yaptığımız ortak kullanım protokolü çerçevesinde İzmir'de Ali Ağa, Selçuk ve Gültepe Kültür Merkezlerini resmi olarak cemevine dönüştürdük. Olivelo Yaşayan Parkımız açıldı. Yaşayan parklarla İzmirlileri doğa ve ormanlarla buluşturuyoruz. Güzelbahçe Yelki'deki Olivelo Yaşayan Parkı'nı hizmete aldık.
Avrupa ödüllü kentimiz dünyaya açılıyor. Brüksel'de İzmir Evi açtık. Avrupa Parlamentosu Sosyalist Grup Dış İlişkiler Çalışma Grubu toplantısına katıldık. Avrupa ülkeleriyle dayanışmamızı ve işbirliğimizi artıracağız. Biz varız, yanınızdayız. Son üç yılda beş yüz bin kapıyı beş buçuk milyon defa çaldık. yetmiş mahalleye hitap eden on dayanışma noktamızla kentli yerel yönetim dayanışmasını güçlendiriyoruz. İzmir'de kruvaziyer turizmi canlandı. Kentin turizm potansiyelini geliştirmek için çalışıyoruz. altı yıl aradan sonra Alsancak Limanı kruvaziyer turizminin yeniden odak noktası oldu. Üretim yollarını yeniliyoruz. Üreticilerimize desteğimiz sürüyor. İki ayda iki yüz otuz sekiz milyon liralık yatırımla ova yollarında dokuz yüz seksen bin metrekare asfalt sathi kaplama yaptık. Spor kenti İzmir. bir üç Temmuz tarihleri arasında düzenlediğimiz İzmir Körfez Festivali, konserler, sergiler ve nefes kesen yarışlarla kentte renkli görüntülere sahne oldu. Genç odaklı kent çalışmalarımız sürüyor. Kurban Bayramı öncesi yol masrafı nedeniyle ailelerinin yanına gitmekte zorlanan üç bin dört yüz üç üniversite öğrencisine üç yüz ellişer liralık ulaşım yardımı yaptık. Üniversiteye adım atacak gençlere altı ilçede danışmanlık hizmeti sunuyoruz. beş ilçede sekiz çadır kampında gençlerimizi doğa ve eğlenceyle buluşturuyoruz. Üniversitelilere ücretsiz çamaşırhane ve nakliye hizmeti veriyoruz. İzmir'e yeni fabrika. İzbeton'un merkez şantiyesinde kent mobilyaları fabrikası kurduk. Üretilen mobilyalar İzmir'in parklarında, bahçelerinde ve yaşam alanlarında kullanılacak. Bergama'da ulaşımı rahatlatan yatırım. Bergama Ilıca Deresi üzerinde on iki buçuk milyon liralık yatırımla açtığımız karayolu köprüsü taşıt ve yaya ulaşımını rahatlattı.
Botanik Expo hazırlıklarımız sürüyor. iki bin yirmi altı yılında Botanik Exposu'na ev sahipliği yapacağız. Yeşildere'de Kültür Park'tan daha büyük bir yeşil alanı şehre kazandırmak için çalışmalarımız sürüyor. Dört ilçeye sağlıklı ve kesintisiz su. İZSU yatırımlarıyla Tire Derebaşı'yla Kiraz Kaleköy mahallelerinin su sorununu çözdük. Dikili'nin su ihtiyacını Çandarlı'da yirmi milyon liralık yatırımla açtığımız içme suyu arıtma tesisiyle çözdük. Urla'nın Bademler Mahallesi'nde çalışmalarımız sürüyor. İhtiyaç sahibi yurttaşlarımızın yanındayız. Kurban Bayramı'nda ihtiyaç sahibi yurttaşlarımızın rahat bir nefes alması için bayram parası ve gıda paketi olmak üzere kırk milyon liralık destek verdik. Sporda fırsat eşitliği. Bu yıl dezavantajlı mahallelerde açtığımız yedi portatif havuzla kısıtlı imkanlara sahip on bin çocuğumuza yüzme öğretiyoruz. Organize sanayi bölgelerine itfaiye merkezi. Organize sanayi bölgeleriyle yangın riskine karşı işbirliği yaptık. Menderes'in ardından Ali Ağa Organize Sanayi Bölgesi'ndeki itfaiye merkezimiz hizmete girdi. İzmir'i demir ağlarla örüyoruz. Çiğli tramvay hattında çalışmalarımız yüzde yetmiş altı seviyesine geldi. iki bin yirmi üç yılının ilk çeyreğinde hattı kullanıma açmayı planlıyoruz. Tüm ekonomik sıkıntılara rağmen raylı sistem çalışmalarımız devam ediyor. Temiz Körfez seferberliğimiz sürüyor. Halk arasında deniz marulu olarak bilinen yeşil yosunlara görüldükleri yerde müdahale eden İZSU ekiplerimiz, Karşıyaka Bostanlı kıyılarındaki temizlik çalışmalarını tamamladı. Srebrenica için tek ses olduk. Srebrenica soykırımının yıl dönümünde yedi kişilik meclis heyetimiz, İzmir basını ve Balkan derneklerimizin temsilcileriyle Bosna Hersek'e giderek Boşnak halkının yanında yer aldık.
Koku sorunu bu çalışmalarla bitecek. Çiğli Atık Su Arıtma Tesisinde revizyon çalışmalarımız başladı. Tesisin arıtma çamurunun tesis sahasında depolanmasına son verdik. Kent genelinde yağmur suyu kanallarını ayrıştırıyor, körfeze dökülen derelerimizi sürekli temizliyoruz. Dere ağızlarında dip taraması yapıyoruz. Büyük Kanal Projesi ana kolektör hattı temizlendi. Koku sorunu yaşanan bölgelerde kanalizasyon bacalarına rögar hava arıtımı ve koku giderimi filtreleri yerleştiriyoruz. Çiğli Arıtma Tesisi'nin dördüncü fazının yapımı için ihale hazırlığına başladık. Buca trafiğini rahatlatıyoruz. Fen İşleri ekiplerimiz Buca'nın ana arterlerinden Gürçeşme Caddesi'ni yeniliyor, kentin otuz yıllık sorununu çözüyor. Yol yatırımlarımız devam ediyor. Konak Çobançeşme'den yirmi altı Ağustos mahallemize kadar olan kısımda yağmur suyu kanalları ve asfalt çalışmalarını tamamladık. Karşıyaka ile Bayraklı'yı birbirine bağlayan yedi bin üç yüz elli beş sokakta çalışmalarımız sürüyor. Eski Foça sahil şeridini yeniliyoruz. Ordu Bulvarı'nı Anadolu Caddesi'ne bağlayarak Karşıyaka trafiğini rahatlatacağız. Kent içinde mahalle bostanları. Kadife Kale'ye mahalle bostanı kurarak bölge kadınlarını tarımla buluşturduk. Bölge sakinleri artık kendi yetiştirdikleri ürünleri almanın mutluluğunu yaşıyor. ESHOT'tan dört virgül yedi milyon liralık tasarruf. ESHOT atölyelerimizde garanti kapsamı dışındaki otobüslerimizin ihtiyacı olan yedek parçaları ürettik. Bir yılda sağladığımız tasarruf miktarı dört milyon yedi yüz altmış dokuz bin liraya ulaştı. Atalık Karakılçık buğdayı sofralarda. İzmir'in bereketli topraklarıyla yeniden buluşturduğumuz Atalık Karakılçık buğdayını üreticiden iki katı fiyata alıyor, Halk Ekmek Fabrikası'nda ekmeğe dönüştürüyoruz. Verdiğimiz sözleri bir bir tutuyoruz. Görev süremiz boyunca gerçekleştireceğimizi söylediğimiz beş yüz yeni otobüs alımının dört yüz yetmiş üçünü iki yılda tamamladık.
Orman yangınları için seferberlik. İtfaiyemiz artan hava sıcaklıklarıyla birlikte peş peşe çıkan orman yangınlarına karşı canla başla çalışıyor, zabıtamız giriş yasağı bulunan ormanlarda denetimlerini sürdürüyor. Acil İzmir mobil uygulamasına yangın ihbar modülünü ekledik. Kemeraltı'nı dünya vitrinine çıkaracağız. İzmir'in gözbebeği Kemeraltı'nı hem altyapısı hem de görüntüsüyle baştan sona yenileyerek yeniden cazibe merkezi yapmak için çalışmalara başladık. yetmişinci Atık Su Arıtma Tesisimiz Mordoğan'da. Türkiye'nin arıtma lideriyiz. Yatırımlarımız sayesinde mavi bayraklı sahillerimizin sayısı artıyor. altmış milyon liralık yatırımla Mordoğan Arıtma Tesisimizi hizmete aldık. Ardıç plajımız da mavi bayrak aldı. Uluslararası Gastronomi Fuarı İzmir'de. iki on bir Eylül tarihlerinde İzmir Enternasyonal Fuarı'nda düzenleyeceğimiz Terra Madre Anadolu Fuarı için hazırlıklarımız sürüyor. İzmir'in yerel lezzetlerini dünya ile buluşturacağız. İzmir'in ulaşımını rahatlatacak dev yatırım. Ekonomik krize rağmen yatırımlarımız durmadı. Kent trafiğini rahatlatacak bir milyar yüz elli milyon lira bütçeli Buca Onat Tüneli'ndeki çalışmalarımız aralıksız sürüyor. otuz ilçede asfalt atağı. İki ayda yüz kırk milyon liralık yatırımla yüz altmış üç bin üç yüz ton asfalt serim ve yama çalışması yaptık. İzmir için birlikte üretiyor, birlikte çalışıyoruz.